Bu kral mezarının minyatür hali bu. Küçültülmüş hali. Kral mezarının minyatür hali, küçültülmüş hali. Çam ağaçlarından yapılmış. Milattan önce sekiz yüz yılından beri, milattan önce sekiz yüz elli yılından beri bu çam ağaçları duruyor. Kral mezarı içine yerleştirilmiş bir halde üzerine büyük bir tümülüs, büyük bir tepe yapılmış.
Bu tahtanın ömrü ne kadardır?
Şunun ömrü kadar. Bak. Çanak çömlek. Tunç çağı, milattan önce bin altı yüz. Hazreti İsa'dan önce bin altı yüz sene önce.
Tabii bunları arkeologlar buluyor, tek tek birleştiriyor.
Tabi birleştiriyor.
Bulmaca gibi
Bunlar da birleştirilmemiş hali.
veyahut bunların da parçası bulunmayanlar.
Bu ülkemizin güneydoğusunda yer alan Karkamış ve Zincirli Gaziantep yerleşim alanlarında iyi bilinen kabartmalı taş bloklar. Gaziantep bölgesinde.
Yani Güneydoğu'dan bizim Süryanilerin yaptığı taş işi. Sanat bize kadar gelmiş. Biz Midyat'ta hala yapıyoruz.
Bunlar da demir çağı.
Demirler.
Bıçaklar.
Bıçak.
Fes.
Fes. Fes ismi nedir Türkçe Seydi?
Kazma kürek.
Kazma kürek. Kazma değil ki bizim fes. Fes böyle bizim köyde de bundan kullanıyoruz. Yani kazma değil bu.
Bak mesela şu iğneler.
Dişik.
Sekiz iğne. Yangında birbirine yapışmış.
Allah Allah.
Üç numarada kemikler.
He.
Diş kemikleri.
Diş kemikleri.
Dişten, kemikten. Fil dişi olabilir.
Numarası falan var.
Bunlar düğme.
Dövme. Ha düğ düğme.
Bir numarada arşaklar.
Allah Allah.
Bu da yazıt.
Nedir bu? Yazıt. İki ayak izi taş blok.
Şuraya bak. Milattan önce üç yüz. Milattan önce üç yüz yıl. Bu yazıt iki bin yirmi bir yılında Gordion Kale Höyü'nün batısında dış şehir olarak bilinen bölgede bir çiftçi tarafından tesadüfen bulundu.
Gordion. Burada Gordion yazıyor ha.
Evet.
Tarih, mari.
Tam çözememişler.
Türkçe manası burada.
Amber boncukları.
Kase kulp. Bu kulptu. Günümüzde bile çaydan yaptıklarında en yeni çaydanı al, dökerken döküyor. Ağzından, sağından, solundan kaçırıyor.
He.
Ama şunlara bak. Milattan önce yapmışlar.
He.
Şu ağızdaki meyle mi bak? Türkiye'de mühendis mi yok? Bak bu çaydan ağzından hiçbir şey kaçırmaz. Bu bile bak geniş ağzına rağmen döktüğün zaman sağa sola kaçmıyor.
Allah Allah.
Yeni yapılan çaydanlara bak. Şunun ağzına bak abi.
He.
Ağzını görüyor musun?
He.
Meyle, şekle böyle sanki kesmişler. Ne kadar hızlı döksen dök sağa sola kaçmaz. Bak şu çaydanın ağzına bak.
Ya bu kaçırmaz işte.
E günümüzde yapılan çaydanlar niye kaçırıyor? Şunu taklit edin ya, hiçbir şey bilmiyorsanız.
Mühendis seni duyarsa diyecek, yürü git. Seninle mi uğraşacağız? Biraz daha para ver, daha güzelini al der.
Şu ağızlarına bak. Görüyor musun?
Burada mühendislik harikası var.
Şu ise üç taraftan dökülebilir.
Evet.
Şuna bak bir de.
Adam ustaymış kardeşim. Ölmüş gitmiş ama eseri burada.
Şu iki numara.
Eşek ölür semeri kalır, usta ölür eseri kalır. Adam kaç bin sene önce ölmüş, hala eseri burada.
Etken pirinç çömlekçiliği.
Bunu birleştirmişler.
Çömlekçilik.
Bunlar hepsini birleştirmişler Seydi.
Tabi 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 kırılmış. Depremde mi kırılmış? Yer altında mı kalmış? Bak mesela şu birleştirilmemiş. Sadece sapı kırılmış, birleştirilmiş.
Evet.
Gel kral mezarına bak gel.
Kral mezarına bakacağız. Burada çok acayip şeyler var. Neyin ne olduğunu şurada yazıyor. Bir numara. Bir numarayı tanıyorum. Denizde var onda. Oyuncak, çocuk oyuncağı herhalde bunlar. Bunlar da böyle. Yani bunlar gelişmiş teknoloji. Küpe. Parçası bulunamayanlar olabilir.
Tamam. Tamam buradayım ben. İçerideyim, hadi görüşürüz. İçerideyim, içerideyiz. Tamam. Tamam, hadi görüşürüz. Tamam.
Eşkul.
Bu Merzib.
Merzib he.
Uluk.
Eşkul yenge.
Ne?
Kuleciz ne? Hayır, kural burada mı?
Bunu kapat abi, tek tek incelesin.
Tamam.
Buraya bak, buraya bak. Uçan at.
Öyle bir şey var mıydı gerçekten?
Fil dişinden yapılmış.
Fi ekşi bir sık.